Nişanlıymışsın.
Evet abi. Görüştük bu İrina'yla biz birkaç kez. Ama duyulursa biterim ben. Hem bizim şubede biterim, hem kızın yüzüne bakamam bir daha.
Kız öldü Sedat.
Onu demiyorum. Nişanlımın yüzüne bakamam abi.
Ne pis herifsin lan sen.
Abi ne olur.
Başlatma abinden. Cuma gündüz görüşmüşsünüz. Kız akşamına öldürülüyor. Ne iş?
Abi nöbetten dönüyordum. Akşamüstü çağırdım. Geldi takıldık, o kadar.
O kadar.
Senin evde mi? Nerede?
Benim evde abi. 7 gibi çıktı benden.
Bunu araştıracağız Sedat.
Tabii abi. Nasıl isterseniz.
Hadi sen gidebilirsin hadi.
Hayırdır?
Konuşuruz abi.
Arkadaşım bayağı yabancı dostuymuş Hakan.
Nasıl yani?
Öyle işte.
Şahaneymiş vallahi arkadaşın ya. Hem nişanlı hem de İrina ile takılıyor para karşılığı.
Ne diyorsun ya?
Bilmiyormuş gibi yapma Hakan.
Aylin ben nereden bileyim? Adamı kaç aydır ilk kez görüyorum.
Bırak Allah aşkına ya.
Aylin, ne oldu?
Saçma sapan şeyler ya. Hakan'ın arkadaşı İrina'nın müşterisi çıktı.
Yapma ya. Ya kötüymüş. Peki çok mu yakın arkadaşlarmış?
Ne fark eder ki?
Eder tabii ya. Çok sert yapmasaydın çocuğa. Zaten müdürler sağ olsun canımızı okudular.
Niye ki?
Ya elimizdeki şüpheli organizenin tanığı çıktı. Biz de bırakmak zorunda kaldık.
Yapma ya.
Komiserim buldum sanırım. Mart 2016. Bakırköy'de bir cinayet. Kurban Ukraynalı Julia Rodenko. Sırtından geniş ağızlı bir bıçakla öldürülmüş.
Cinayet silahına kadar her şey aynı. Aslanım benim. Aferin sana. Aylin.
Faili meçhul mu hala?
Öyle gözüküyor. Dosya hala açık ama ilerleme yok.
Bizim İrina'nın en sık konuştuğu iki numarayı bulmamız lazım. Biri Cenker, diğeri Olga.
Nereden bulacağız ki?
Vallahi kapı kapı gezmeyeceğim. Sinyalinden buluruz.
Hakan'a fazla yüklenmişsiniz geçen gün. Öyle beni gönderip konuşmalar falan. Çocuk değil ki, koskocaman adam.
Çocuk olsa neden yüklenelim? Adam yerine koyduk konuştuk. Aylin söz konusu kızım. Gerekirse yine konuşacağız. O da sıkılmadan dinleyecek.
Allah Allah.
Bırak şimdi. Senin kız orada.
Olga bu. İnşallah konuşkan çıkar.
İnşallah Türkçe biliyordur Türkçe. Ben de geleyim mi?
Gerek yok.
Ya daha düne kadar adını bile duymadım benden bu Sedat'ın. Yalan mı? O kadar yakın arkadaşım olsa, ben de onun gibi olsam yani. Öyle şüpheleniyorsun ya. Hiç mi ismi geçmez? Kaç aydır beraberiz.
Yani aslında haklısın da. Ne bileyim herif öyle gevşek gevşek sırıtınca karşımda. Sinirlendim.
Selam gençler.
Selam abi.
Abi çay taze getirsin mi arkadaşlar?
Devriye raporlarını çıkartıysanız bakayım arkadaşlar. Toplantı odasına getirirseniz artık.
Olur. Olur abi tabii.
Hı hı.
Bu ne resmiyet ya?
Anlamadım ki.
Belli canım belli. Kafayı taktılar bana. Ne yapacağız bakalım?
Hakan bir baksana.
İşim var Sedat sonra.
Dur be abi, kaçma 2 dakika. Bana bak, benim işi kurcalamıyorsunuz değil mi?
Niye kurcalamıyoruz?
Abi önümüzdeki ay düğünüm var. Başımı yakarsınız. Karının biriyle iki takıldık diye. Erkek adamsın, hiç anlamaz mısın halden?
Anlamam kardeşim. Sen polis kimliğinle, hatta belki tehditle kızcağızın birinden yararlanacaksın. Sonra ben üstünü kapatacağım öyle mi? Yaptığının tecavüzden farkı ne?
Ağır oluyor ama Hakan.
Ağırsa ağır lan. Ne olacak? Sakın bir yere kaybolayım deme. Arayınca geleceksin. Ayrıca erkeklik falan değil senin yaptığın. Şerefsizlik. O düğünü de unut. Diyelim ki hiçbir şey çıkmadı. Bizzat ben gidip anlatacağım nişanlına bütün pisliğini. Tamam mı? Hadi ya siz de işinize bakın arkadaşlar.
İyi misin?
İşte sen.
Çok iyiyim. Ağzına sağlık. Hala yüz vermiyor mu bizimkiler?
E işte şöyle böyle ne yapalım? Bir kız sevdik, abilerine de katlanacağız.
Sonra bir de bana katlanacaksın.
Aşk olsun ya.
Ben de konuşacağım Hüsnü abilerle. Abartmasınlar.
Sakın. Sen karışma ne olur.
Neden?
Karışma işte. Biz aramızda hallederiz. Yani onlar bir rahatlasınlar, sakinleşsinler, konuşulur. Şimdi sen araya girersen böyle velim gibi. Saçma yani, anladın mı?
Çocuk gibisiniz. <laughs>
Öyle haklısın. Ama bize bırak, tamam?
Peki, iyi sen bilirsin. Ama bak Rıza Baba'ya çıtlatsam 10 dakikalık iş biliyorsun değil mi?
Aylin Allah aşkına.
İyi tamam, nasıl istersen.
Buyurun. Buyurun. Sağ ol. Sağ ol kardeşim. Oh be hele şükür.
Bugün o Sedat sapığının canını okudum ya herkesin içinde.
Hı?
Çok utandım.
Neden?
Önceden sana dediklerim. O herif arkadaşın diye bilip bilmeden saçmaladım ya.
Ne olacak canım? Kim olsa midesi kalkar.
Çok şanslı hissettim kendimi. İşte dedim. Benim sevdiğim adam.
Bana bunu daha sık söylesene. Kulağa çok hoş geliyor. Hı?
Olur.
Geldin mi oğlum?
Geldim anne, geldim.
Yok değil mi bomba falan?
Yok annem yok. Hadi sen açma uykunu. Allah rahatlık versin.
Sana da kuzum. Ha Hakan.
Ne oldu?
Aylin ne yapıyor? İyi mi?
Ya yat uyu be annem. Bu saatte ne bu merak?
Ne olur anlatsan. Ne zamandır getirmedin hem? Hakan!